Vali Zorluoğlu Elazığ Bilim ve Sanat Merkezi'ne gelişinde Milli Eğitim Müdürü Ahmet Bağlıtaş, Elazığ Bilim ve Sanat Merkezi Eğitim Yöneticisi Zafer Şaşlım ve eğitmenler tarafından karşılandı. Elazığ Bilim ve Sanat Merkezi'nin idari kısımları, laboratuvar ve sanat atölyelerini gezen Vali Zorluoğlu'na yürütülen eğitim faaliyetleri hakkında eğitim yöneticisi Zafer Şaşlım ve ilgili birimlerin eğitmenleri tarafından ayrıntılı bilgiler verildi.
Araçları.
Şurada e, geçtiğine göre e, kitabını yazmasını e, Artuklu Sultanlarından biri istemiş. E, o da kendisi işte de, Artuklu Sultan'ın dediğine göre e, işte sen eserlerinin e, toplanmasını ve çizilmesini istiyorum.
Evet.
Bu sayede gelecek nesiller bizim geçmişte ne yaptığımızı öğrenebilsinler.
Merkezin girişinde yer alan değerler ağacını da inceleyen Vali Zorluoğlu'na merkez eğitmeni Esra Gülmez tarafından ağacın oluşturulma amacı ve çocuklara değerler eğitiminin öğretilmesi açısından yapılan çalışmalar hakkında açıklamalarda bulunuldu. Laboratuvarlar ve sanat atölyelerinde etkinliklere katılan öğrencilerle yakından ilgilenen Vali Zorluoğlu, Elazığ Bilim ve Sanat Merkezi'nin özel yetenekleri olan çocukların merkezin imkanlarından ve sanatsal desteklerinden faydalanarak kendilerini geliştirmeleri açısından son derece önemli bir kuruluş olduğunu ifade etti. Öte yandan Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesini ziyaret ederek fakültede yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı. Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu fakülteye gelişinde Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ, Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muhterem Aydın ve Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Çiftçi tarafından karşılandı. Vali Zorluoğlu ziyarette Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muhterem Aydın'dan fakültede yürütülen eğitim faaliyetleri hakkında bilgi aldı. Veteriner Fakültesi'nin Fırat Üniversitesi'nin ilk kurulan fakültelerinden biri olduğuna ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında verdiği ilk mezunlarla başladığı eğitim yolculuğunda önemli mesafeler kat ederek bugüne geldiğine dikkat çeken Vali Zorluoğlu, Veteriner Fakültesi'nin Elazığ ve ülke hayvancılığının bilimsel gelişimine önemli katkılar sunduğunu kaydetti.